Başlayalım.
Çok sağ olun. Pazar günü sabah saat 7'de evime 5 siber şubeden polis memuru geldi. Evimin her yerini arayarak bilgisayar, cep telefonu, tablet, elektronik eşyaların hepsini aldılar. Saat 8.30 gibi evden ayrılarak emniyete gittik. Biz sadece şey biliyorduk, yani ifade alınacak, geri döneceğiz diye biliyorduk. Ama savcı 24 saatlik bir gözaltı kararı, toplanan materyaller incelenip ondan sonra ifadesi alınsın denilmiş. Saat akşam 9'a kadar bunlar incelendi. Biz de nezaretteydik. Saat gece 1'e kadar ifademiz sürdü avukatımız eşliğinde. Saat 1'den sonra avukatımız gittikten sonra yine saat sabah 8'e kadar nezaretteydik. Sonra adliyeye gittik. Savcı ifademizi aldı. Ve hakim de savcı ev hapsi kararı istedi ve hakim de uyarak ben, İlave TV, kendine muhabir ve benim eniştem, yani hem ortağım hem kameramanım olan Turan Kural'a da ev hapsi verdi. Üçümüze de ev hapsi verdi. Yani ilk defa başımıza gelen bir şey değil aslında. Birçok kez yaşadık bunu.
Hı hı.
Başka illerde yaşadık. Yani sadece üzülüyoruz. Böyle bir cezanın ev hapsi cezası. Çünkü biz sokaklardayız ve sokak röportajı yapıyoruz.
Evet, evet.
Yani inadına yapılmış gibi böyle bir ev hapsi cezası verilmesi bizce siyasi bir ceza olarak adlandırıyoruz.
Peki Arif Bey, bu ev hapsi cezasına da birazdan geleceğim. Bir sorum da oradan olacak da. Peki size ne tür suçlamalar yönelttiler? Suçlama neydi?
Daha önce Twitter'da bir hesabın Mücahit Birinci denilen şahsın WhatsApp konuşmalarını biliyorsunuz yayınlamışlardı.
Hı hı.
Ve o gün Mücahit Birinci 3 ya da 4 adet takla işte Müco, alışacaksın Mücahit, Mücahit, işte çeşitli isimlerle taklar açılmıştı ve 100.000 tweet atılmıştı. Biz de herkes gibi bu tweetleri paylaştık. Ama Mücahit Birinci eniştemin bilgilerini bizzat emniyetten alarak kendi şahsi hesabından paylaştı. Geliyoruz diye.
Hı hı.
Ve bir hafta sonra da siber suçlar ilk önce eniştemin evine, bir hafta sonra da tekrardan tüm YouTuber'ları bu sokak röportajı yapan Antalya'da olan 3 kanalı, yani Mehmet yoktu Antalya'da, yarın gidecek Sade Vatandaş kanalı emniyete. Kişisel verileri yaymadan Mücahit Birinci'nin halbuki WhatsApp konuşmalarını biz değil kendisi bile yayınladı. Yani kendi hesabından bile yayınlayarak cep telefonumu yaydılar, paylaşarak bunu cep telefonumu yaydılar, telefonlarım susmuyor diye kendisi bile paylaştı. Ama tabii bizim üstümüze yıkmaya çalışıyorlar. İşte son zamanlarda yaptığımız sokak röportajları özellikle gözlerine çok çok fazla batmaya başladı. Biz farkındayız. Çünkü halkın söyledikleri rahatsız ediyor. Böyle bir şu anda bir ellerine bir kanıt, bir belge dahi olmadan ev hapsi verdiler. İtiraz edeceğiz biz de. Yasal haklarımızı kullanacağız. Bekliyoruz yani kararın da tebliğ edilmesini bekliyoruz. Evimizdeyiz. Şaşırıyoruz, üzülüyoruz şu andaki ülkenin bu adalet sistemine. Diyecek aslında çok fazla da bir şey yok.
Peki Arif Bey, şunu da size soracağım. Şimdi sokakta çalışan birisiniz, sokağın nabzını tutuyorsunuz, röportajlar yapıyorsunuz, bunu YouTube aracılığıyla yayınlıyorsunuz. Şimdi size bir ev hapsi kararı verildi. Programın başında da siz biraz ifade ettiniz ama biraz burayı derinleştirirsek iyi olabilir. Buna dair ne söylemek istersiniz? Yani siz nasıl geçineceksiniz? Ne yapacaksınız?
Herhalde yapılan yolları ısırırız yeriz. Ne yapalım abi, evdeyiz. <laughs> Yani bekleyeceğiz. Kararın bozulmasını bekleyeceğiz. Aslında avukatımız Sayın Savcı'ya imza teklif etti. Dedi ki günlük gidilsin, imza atılsın. Bu insanlar yaptıkları röportajlarla geçimlerini ve ailelerini besliyorlar dedi. Ama tabii ki de karar merci yine hukuktur. Talimatla da çalışsalar biz kendi verdikleri onların kararlarına saygılıyız. Boynumuz kıldan incedir derler yani.
Hı hı.
Şu anda söyleyeceğimiz bu kadar, gerçekten elimizden bu geliyor.
Peki evden röportajlar yapacak mısınız?
Yayınlarımıza devam edeceğiz. Evden gündemi değerlendirme ya da konuk alacağız. Canlı yayınlarımıza konuklar alarak böyle devam etmeye çalışacağız. Bir de cezanın ne kadar olduğu da belli değil.
Evet.
Yani 3 ay mı, 5 ay mı, 1 yıl mı, 1 gün mü, ne kadar olduğu da belli değil. Tebliğ edildiğinde herhalde açıklanacak cezanın ne zaman oldu ya da ilk mahkemede mi açıklanacak? Yani evimizden yine hiç olmazsa Twitter'dan çağrı yapacağız, vatandaşları evimize çağıracağız, öyle röportaj yapacağız.
Birçok takipçimiz de öyle demiş. Böyle bir çağrı yapın, biz gelelim evinize röportaj yapalım diye. Önceden biz halkın yanına gidiyorduk. Herhalde halk da bizi kırmaz, yanımıza gelir diye düşünüyoruz.
Roller değişti o zaman bir süreliğine.
Evet, bir süreliğine mecburiyetten dolayı maalesef rolleri değiştirdik.
Evet Sayın Kocabıyık, çok teşekkür ederim bağlantı sağladığınız, katıldığınız için. Evet, gözaltına alınıp serbest bırakılanlardan İlave TV kurucusu muhabiri Arif Kocabıyık yayınımızdaydı. Gözaltı sürecini aktardı. Ne tür